Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan ve bugün sizlerle zula oynuyoruz. Açtan like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle Zula'da rekabetten gelen ödülleri açacağım. Ee, dört tane rekabet oynadım yaklaşık dün ve dört tane rekabetten bayağı güzel ödüller de geldi aslında. Onları video için sakladım. Bakalım şimdi. Ulan teklif de hiç değişmedi ya. Kaç zamandır aynı teklif ya. Şimdi parça kasasını bugün oyun aslında verdi ama bunları dün verdi. Süper Nisan kasını geçen açmıştım aslında ve bayağı kötü şeyler çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. İki tane böyle platin deste var. Kaslardan başlayalım. Bir tane parça kasası açalım bakalım ne gelecek. altı bin zula parası gayet güzel lan. Oo, yirmi dört bin zula parası oldu. Bir sonucu değiştirelim hemencik. Destelerden platin desteği bir açalım. Bir tane mor geldi. Ee, yani çok da aman aman bir şey gelmedi. Zaten platin deste çok iyi değil ya. Ben yani geldiğini üzülmüştüm açıkçası. Hemen bir tane daha açalım. Ne gelecek bakalım. Bir tane daha gene mor geldi. M P T yetmiş altı desen falan gelmiş. Güzel. Çok fazla desenim yoktu aslında. Şimdi hemen bir sunucu değiştirelim abi. Hadi bakalım. Süper Nisan kasası. Şimdi açalım bir tane. Ee, Terminator anahtarı garantili deste. Tamamdır abi. Şunu yirmi sunucuya bir girelim. Destelerden de bir Terminator anahtarlık garantili desteğiymiş. Hadi bakalım. Ulan hepsi de yayın çıkmaz anasını ya. Ç T A Terminator anahtarlık geldi. Mehmetçiğe Zula anahtarlık gelmiş. Mehmetçik'te var mıydı benim Zula anahtarlık? Bir bakmam lazım ha. M dört A bir değil. Ee, yok yokmuş. Tamam takalım bunu da. Şimdi ne kaldı geriye abi? Bir tane kasa kaldı. Bereket kasası. İnşallah bereket getirir valla. Hadi bakalım. Ama sen getirmeyecek gibi ya. Beni üzecek gibi ya. Getirmeyecek gibi ya. Hadi bakalım açalım onu da ve üç bin X P ve level atladım. otuz yedi level oldum. Ne, ne vermiş abi? üç adet kayıp azaltıcı mı? Bende mi üç tane oldu yoksa hep bu bir tane mi verdi? Bakmam lazım. Dur bir saniye. Oha üç tane vermiş. Vay anasını satayım. üç tane verdi. O zaman bu video benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Vallahi ödül de benim bayağı hoşuma gitti. Ramazan pidesi abi. Bu da yüzde on beş X P veriyormuş. Neyse bu video benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.